Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanardağ bir patlama yapacağız.
Tamam şimdi İsa.
Bir de yanardağ.
Tamam. Şimdi İsa sen bardakları getir. Sıra sıra herkes getirsin, tamam mı?
Tamam, ilk önce
Aziz sen dur bekle. İlk önce İsa gitsin. Bardakları getirsin. Sonra sen de o büyük şişeyi getir, tamam mı?
bardak
Hadi İsa.
niye?
Bekle ben sana söyleyeceğim. İsa bardakları diz güzelce. Şimdi Aziz de o sirke, o kovayı getir. O şişeyi getir. Hayır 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 hayır. Aa, onu getir tamam. Getir onu.
<laughs> Anne büyük büyük patlama olacak ya.
Tamam. Evet.
Şimdi ben de
Tamam. Sen de gıda boyamızı getir.
bakın gıda boya.
Evet. Hadi oturun şimdi.
Gıda boya.
İsa'cığım bardakları ilk önce güzelce bir dizelim.
Tamam. Dizdik bile biz.
Sıra ama orada olmaz.
İlk önce bunu.
Biraz daha ileri dizelim.
Tamam şöyle.
Evde herkes bu deneyi yapabilir. Çok basit malzemelerimiz var.
Şimdi açalım.
Karbonat, gıda boyası ve sirke.
Evet. Şimdi hangisini kullanacağız ilk önce?
İlk önce bekle, ben hemen geliyorum. Şimdi ben Aziz'in kaşığını da verdim. Aziz karbonatlarımızdan birer kaşık koyar mısın?
Bir sürü koyacağım.
Tamam, istediğin kadar koy. Hadi bakalım.
Bunu ilk önce koyalım. Şimdi buna.
Koy biraz. Evet, sıra onda.
Buna da koyarız. Buna.
Evet. Aferin. Evet, bakalım kim yapacak?
Son bir kez.
Evet.
Burası bir.
Birer kaşık daha koysun ama daha çok büyük bir patlama olsun. Tamam mı?
Evet.
Evet.
Ev kadar. Evde olacak. <laughs>
Evet. Diğerine de koy Aziz. Ortadakine de koy. Şimdi onun yanındakine de koy.
O. Oğlum vallahi iyi olur ha. Dur. İlk önce bunu.
Ona evet. Şimdi en baştakine de koy.
En baştaki iyiydi. Hayır.
Evet, onu doğru.
Ha.
Tamam. Şimdi sıra İsa'da.
Şimdi ne yapacağız?
Boyayı dökeceksin sen de, tamam mı?
Tamam. Dökeceğiz.
Tamam dök. Ama hepsini hayır dur eşit eşit. Ha tamam. Bir de ona da biraz. Çok fazla dökecektin neredeyse.
Tamam.
Diğerine de dök.
Şimdi hepsini.
Dök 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 hepsini dök. Döksen ben tamam diyeceğim. Olur mu? Tamam şimdi biraz daha diğerlerine dök.
Tamam.
Onu da en baştakine de dök.
Buna döktük. Şu.
Hayır diğerine. Ha, ona da dök. Hepsini ona dök.
Tamam.
Tamam o da bitti. Şimdi sıra sirkemizi dökmeye.
Bak buna.
Evet. Şimdi kapağını açalım. Ama ikiniz...
Sonra alalım.
Tamam sen aç.
Hadisteydi.
Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız ama sirke biraz kötü kokuyor. İlk önce Aziz dökecek birinci bardağı.
Evet.
İkinci bardağı da İsa.
Tam.
Dök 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 dök.
Oh.
Oh inanamıyorum.
Ben birisini ben ama.
Şimdi hayır Aziz. Şimdi sıra İsa'da. Aziz İsa dök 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 dök. Hızlı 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 hızlı.
Tek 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 tek. Oh, çok güzel bir patladı.
Efsane patladı ya. Tam yeter yeter yeter. Aziz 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 çıldırdı.
Ay.
Bitti mi?
Çılgın çocuklar.
Yes,
Bitti. Artık patlamıyor. Bütün sirkeyi döktüler.
Gördünüz mü? Böyle şey oldu, patlama oldu.
Evet.
Bir de like atmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın.
Ah ah Aziz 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 Aziz. Ne yaptın sen? Her yer kıpkırmızı boya oldu.
Ya.
İsa. Ne oldu? Ne yaptın sen böyle?
Benim pipi
Tamam. Hadi şimdi gidelim mi? Deneyimizi de yaptık. Hadi görüşürüz diyelim. Aziz hayır bırak bırak Aziz Aziz. Aziz bırak lütfen Aziz Aziz lütfen lütfen. Aziz lütfen. Aziz beni dinlemiyor. Hadi görüşürüz diyelim.
Büyük bir patlama.
Hadi artık görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Aziz görüşürüz de. Hadi sen de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.